Ya Resulallah, falanca Alkame vefat edecek öyle sekeratta. Lakin biz ona telkin ediyoruz, bir türlü tevhid getirmiyor. Tevhid kelam getiremiyor. Dedi ki ya annesi babası sağ mı dedi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Dedi sağ ya Resulallah. Gidin dedi o kadına bir bakalım, gidin, beraber gidelim dedi hatta. Kadın ihtiyarlamış. Annesi o zatın. Dedi ki evladın dedi sekeratte. Sen dedi ona hakkını helal ediyor musun? Ben etmiyorum dedi. Ben ona hakkımı helal etmiyorum. Falanca mevzudan dolayı ben ona hakkımı helal etmiyorum. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki demek ki o kelime-i şehadeti getirememe sebebi annesinin ona hakkını helal etmemesidir diyor yani. Bakın anneye babaya itaatsizlik son nefeste kelime-i şehadet bile getirttirmiyor adama. Anladınız mı mevzuyu? Anne babaya asi olmamak gerekir. Sağ olanlar kıymet